Evet <clears throat> çocuklar merhaba. Bugünkü etkinliğimizde yine sizlerle güzel bir tırtıl yapacağız. Tırtılı biliyorsunuz çocuklar, ormanlarda böyle yaprakların üstünde gidiyor. Şimdi biz de bir tırtıl yapacağız. Peki tırtıllar yaprakları yedikten sonra kozaya giriyordu. Kozadan ne olarak çıkıyordu? Bir bunu düşünelim. Cevaplarımızı da annemize verelim. Hatta tırtılın dönüştüğü güzel bir hayvan vardı. Size de küçük bir ipucu olsun. Bunu da annemize söyleyelim. Şimdi sizle yine tırtıl yapacağımızı söylemiştim. Malzemelerimiz önceki yaptığımız etkinlikten kalan, kediden kalan kağıdı ikiye katlıyoruz. Önce ikiye katladık. Daha sonra katladığımız yeri tekrar açıyoruz. Ortasındaki çizgiyi kesmek için kalemle çiziyoruz oraya. Evet. Çizgimizi çizdikten sonra makasımızla tekrardan o çizgiyi kesiyoruz çocuklar. Evet. Kestikten sonra şöyle bir kağıt elde ediyoruz çocuklar. Önce kağıdı ikiye katlıyoruz. Sonra katladığımız yeri açıyoruz. Tekrardan o katladığımız yere doğru bir kat daha katlıyoruz. Sonra diğer karşı tarafını katlıyoruz. Evet. Katladıktan sonra şöyle bir görüntü ortaya çıkacak. Sonra tekrar ikiye katlıyoruz. Sonra bir daha katlıyoruz. Katladıktan sonra ikisini bu şekilde katlıyoruz. Daha sonra makasımızı alıp makasla kesiyoruz. Kesiyoruz. Ve diğer tarafını aynı şekilde kesiyoruz. Biraz daha böyle oval bir şekilde annemizden yardım alabiliriz. Daha sonra katladığımız şekli açıyoruz tekrar. Evet, tırtılımız oldu ama tırtılımıza küçük bir göz çizelim. Bir tane daha göz. Ve tırtılımız biraz mutlu olsun değil mi çocuklar? Gülen yüzlü bir tırtıl. Şöyle göstereyim. Daha sonra tam böyle üstünden sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Dördüncü halkaya bir küçük kalp çizelim. Kalbimizi çizdik. Evet çocuklar, şu an benim pipetim olmadığı için pipetiniz varsa siz de pipetinizle oynayabilirsiniz. Ben bunu pipetsiz yapacağım. <clears throat> Tırtılımızla bu şekilde oynayabiliriz. Tekrar oynuyoruz. Tırtılla tam bu kalbin üstüne üflediğinizde pipetle tırtılımız ormanda yürüdüğü gibi yürüyecek. Evet, sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.